Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir tıraş videosuyla karşınızdayım. Bugün yeni bir ürün denemeyeceğim ama ama bugün farklı bir şey yapacağım. Bana çok gelen bazı sorular oluyor. Özellikle işte şuralarım tahriş oluyor, buralarım tahriş oluyor. Tıraş olduktan sonra cildim yanıyor vesaire. Bunlar için bir öneride bulunacağım. Hassas ciltliler nasıl tıraş olmalı ismi bir video çekiyorum. Çünkü videoların altında çok böyle yorum geliyor. Fakat bu konuda özel bir video olmadığı için hani bunu izle vesaire diyemiyorum kimseye. O yüzden böyle bir video çekmeye karar verdim. Arko köpük hazırladım. Sabundan yaptığım köpüğüm. Emektar bir köpüğümdür kendisi benim. Ve şöyle hazır cillop gibi de oldu bakın. Şimdi arkadaşlar şimdi bu hassas cilt meselesi önemli. Neden? Şöyle önemli. Bazı insanlar, bazı erkekler diyelim, insan değil, erkekler olarak söylemek de daha uygun. Tıraş bıçağı değdiği zaman cildinde hemen böyle bir tahriş oluyor. İşte ne bileyim kızarıklık oluyor, yanma oluyor. Şimdi bunun Ee, bu bende olmuyor bu arada, onu söyleyeyim. Hani benim öyle bir durumum söz konusu değil. O yüzden ben sadece teorik olarak konuşuyorum. Pratik yaşayanlar daha farklı tecrübeleri olabilir. Hani ben şunu yaptım daha iyi oldu falan gibi yorumlarınız varsa yazın bu videonun altına. Sizin gibi olanlara bir fayda sağlamış olursunuz. Bu tarz videoları ben bunun için çekiyorum biraz. Şimdi piyasada bu tarz böyle cildi hassas olanlar için şurada bir şeyimiz kalmış, kılımız. Özel ürünler var. Sensitive diye yazıyor. Genelde hani işte Gillette'inde var, Bic'inde var. Hatta ben zaman zaman onları inceledim bu kanalda. Gillette'dekiler genelde yeşil oluyor. Bic'tekiler de farklı renklerde oluyorlar. Mesela Bic'in turuncu olanı da vardı o şekilde olup da. Kanalımda var onlar. Onları görebilirsiniz. Şöyle köpüğü de güzelce yapalım. Şimdi bu tarz ürünlerin ne farkı var? Şimdi birincisi bıçaklardan başlayalım. Bıçaklar daha hani kötü kesiyor demeyeyim ama böyle normal olanlara göre daha agresif değil. Bu da cildinizin daha az tahriş olmasını sağlıyor. Bu bir. İkincisi bir de bunların köpük vesaire versiyonları da var. Mesela köpük de sensitif olabiliyor. Çünkü bazılarının köpükte de sıkıntısı olabiliyor arkadaşlar. Onlar da tercih edilebilir. Tabii şimdi bunları nasıl alacağız? Şimdi buradaki temel sorun şu. Her üzerinde sensitif yazan sizde iyi olacaktır diye bir kanun yok. Birincisi bunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle birazcık daha ışık verelim. Evet. Evet, biraz daha ışık verdim. Evet. Yani her sensitif olan ürün sizde iyi olacak diye bir kanun yok. Bu arada bıçağım da Fusion. Fusion'la tıraş oluyorum. O yüzden nasıl bir çözüm üreteceksiniz? Deneme yanılma yolu arkadaşlar. Şimdi mesela bir tane sensitif alacaksınız. İşte X markanın, Y markanın fark etmez. Onunla tıraş olacaksınız. Bakacaksınız. Aa, evet benim cildime bu iyi geldi ya da gelmedi. O zaman işte Y markanınkine bakacaksınız. Bunun bir tane doğrusu yok ne yazık. Yani ben diyelim ki birisi size dedi ki ya işte ben Gillette'inkini kullandım. İnanılmaz mutlu kaldım. E siz de öyle olmayabilir yani. Bu her zaman söylediğim bir konu biliyorsunuz. Tıraş kişisel bir olay.
Kişisel bir olay olduğu için de mecburen sizin deneyip yanılma yöntemiyle bulmanız lazım. Yani yapacak başka bir formül yok. Ha. Başka bir formül olduğunu iddia eden varsa denesin. Benim önerim bu sensitiflerle başlayın. Çünkü bazen şey de soruyorsunuz. Mesela normal klasik makine daha mı iyi olabilir? Bence olmaz. Yani deneyebilirsiniz bunu ama klasik makine hem daha pahalı, pahalı bir deney olur sizin için. Hem de muhtemelen klasik olduğu için jiletleri biraz daha keskin oluyor onların ve daha fazla tahrişe yol açabilir, açmayabilir. Yani deneyeceksiniz bunu ama benim öngörüm açacağı yönünde olur. Onu da söylemiş olayım. Yani klasiklerden ziyade böyle hazır kartuşlu modeller, sensitif olanlara yönelmenizi öneriyorum. Söylediğim gibi köpük meselesinde de şu var. O köpük konusunda da deneyeceksiniz onu da. Yani o çok etkili mi bilmiyorum. Çünkü söylediğim gibi ben cildim böyle hassas falan değil. O yüzden ben şu köpüğü aldım kullandım da işte çok iyi oldu diyebilecek bir durumda değilim. Onu söyleyebilecek olanlar yorum yapabilir ama o bile kişisel bir yorum olacaktır. O yüzden bu işin doğrusu alıp sizin denemeniz olur arkadaşlar. Denemeden bunu yani bilmeniz mümkün değil. O yüzden cildiniz hassastır. Tıraş olduktan sonra yanıyordur, kızarıyordur, çeşitli sorunlar oluyordur. O zaman sensitif ürünlere yönelmeniz şart ve gerekli. Sen sensitifler de gerçekten de hani buna büyük oranda çözüm oluyor. Yani herkeste olacak diye bir kanun yok. Onu bir kez daha hatırlatayım ama deneme yanılma yoluyla bulacaksınız. Siz de sizin cildinize uygun olan çözüm arkadaşlar. Bunun hani daha pratik bir yolu yok. Var olduğunu iddia eden varsa yorumlarda paylaşsın. Ben de öğrenmiş olurum. Bizim buradaki herkes de, video izleyen herkes de öğrenmiş olur. Ama durum böyle. Yani genel olarak durum bu şekilde arkadaşlar. Ne yapacaksanız yapın. Deneyeceksiniz, bakacaksınız. Cildinize uygun olan ürünleri kullanacaksınız. Tabii ki tahrişi azaltmanın belli yöntemleri de var. İyi bir köpük kullanmak, işte sakalınızı iyi yumuşatmak bu tahrişin az olmasına sebep olabilir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Mesela tersten tıraş olmamak. Tersten tıraş olmak da tahriş yapar arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani bazı ciltler için tabii ki bu. Herkes için geçerli olan bir yorum değil bu. Yani siz kendinizi gözlemleyeceksiniz. Diyeceksiniz ki ben şunu yaparsam böyle oluyor. Bunu yapmazsam şöyle oluyor. Bunları kendiniz çözeceksiniz. Bunun da hani böyle Özgür Çetin size söylesin, Ahmet abi söylesin, Mehmet abi söylesin gibi bir durum söz konusu değil yani.
Gördüğünüz gibi Fusion cillop gibi aldı yani, burada hiçbir şey kalmadı. Fusion severim. Biraz çok pahalı oldu artık yani her şeyde olduğu gibi de. Şöyle bir dokunuyoruz her zaman. Şuralarda kalıyor bazen benim. Bakın dokunarak en güzel yöntem dokunarak uzaktan göremeyebilirsiniz. Tamam, gayet güzel oldu. Şimdi yüzümü yıkayacağım ve son yorumumla birlikte karşınızda olacağım. Evet arkadaşlar, yüzümü yıkadım. Gayet güzel bir tıraş oldu. Fusion zaten. Yani tersten de alabilirdim ikinci perdede ama almadım. Siz de alabilirsiniz isterseniz, cildiniz hassas veya işte kızarıklık vesaire yapmıyorsa. Bu videoda bu videonun özü neydi? Hassas cildiniz varsa nasıl tıraş olmalısınız? İşte söyledim, anlattım. Bir kez daha bir toparlayayım, kısa bir toparlama yapayım. Öncelikle hassas bir tıraş bıçağı almanız gerekiyor. Kartuşlu olanların birçok markanın var. Sensitive diye geçer. O sensitive modellerden bir tane alın, deneyin. Her ürün sizde doğru bir şekilde sonuç verecek diye bir kanun yok. Kişiye göre değişir bu sensitiflerin işe yarayıp yaramama konusu. Denersiniz, yaparsınız. Bir de köpükleri vesaire de var. Köpüklerde de sensitif olanlar var. Onları da bir denersiniz. Tıraş sonrası kremler belki işe yarayabilir. Ona engel olur mu? Onu da denemek lazım. Hani şunu aldım, kullandım, ben de çok işe yaradı diyenler varsa yorumlara yazsın ama o kişide yaraması sizde yarayacağı anlamına da gelmeyebilir. Onu her zaman söylüyorum. Tıraş kişisel bir deneyim olduğu için. Ee, onları deneyebilirsiniz. Klasik makineleri pek önermem. İşe yarayanlar olabilir ama hani genelde işe yaramaz diye tahmin ediyorum. Fakat söylediğim gibi bunların çoğu teorik yorumlar. En doğrusu sizin ürünü deneyip sonuca ulaşmanız. Evet, ben bunda tıraş oldum, çok mutlu oldum. Olabilir. Okey. Yazın yani, yorumlara yazın mesela bunu. En azından benzer insanlar da hani benzer sıkıntılar yaşayanlar da gitsin alsın onu. Belki onlarda da işe yarayabilir. Bilemiyorum. Denemekte fayda var arkadaşlar. Bana destek olmak için ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Kanala abone olun. Abone linki zaten açıklamada bulunuyor. Oralardan beni desteklerseniz sevinirim. Sosyal medya hesaplarım var. Oralardan takip edebilirsiniz. Onların da linkleri açıklamada yer alıyor. Ayrıca benim bir de teknoloji kanalım var. Asıl hani geçimimi sağladığım kanal orası. Onun da linki açıklamada bulunuyor. Oraya da abone olursanız sevinirim. Burası biraz hobi gibi. Niye bunu yapıyorsun diye soranlar olabilir. Burası biraz hobi gibi. Burada maddi bir beklentim yok. E zaten birçok ürünü de ben kendi param vererek alıyorum. Bazen markaların gönderdikleri de oldu. Ama genelde yani ağırlıklısı yüzde altmış yetmiş ben kendim alıyorum ürünleri. Buradaki hani manevi destek olur. Oradaki teknoloji tarafındakiler ise maddi destek oluyor bana. Hani abone olduğu zaman daha katkı sağlıyor. Hem buraya hem oraya olanlara da teşekkür ediyorum. Haftaya farklı bir tıraş videosunda karşınızda olmak üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.